Hoş geldiniz.
Araç hareket halindeyken kontak kapatılmamalı veya kontak anahtarı kontaktan çıkarılmamalıdır.
Bugün Asrın'a troll videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Buna rağmen kontak anahtarı kontaktan çıkartıldığında hangisi olur?
Troll videosu çekeceğiz.
Yani anahtar, aracın anahtarı araç hareket halindeyken çıkartılmamalı.
Bütün videolarını sileceğim arkadaşlar.
Eski arabalarda zaten anahtarsız çalışma filan var.
Troll videosu çekeceğim.
Çıkartmak da zor fakat eski arabalarda olabilir böyle bir ihtimal.
Şuradan silmeye başlayalım.
Bu da cevabımız nedir? Kontağı çıkartırsam direksiyon kilitlenir, kaza olur arkadaşlar.
Sil.
Unutmayın.
Sil.
Cevap C seçeneği. Diğerleri alakasız zaten. Onun için çok da açıklamaya bile gerek yok.
Arkadaşlar bu arada kendisinden habersiz yapıyorum.
Verilenlerden hangileri delici göğüs yaralanmalarında yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır?
Acaba onu arayınca ne diyecek? Sil.
1. Yaşam bulguları ve yaralının durumunun değerlendirilmesi.
Bunu da sil.
Evet. Her ilk yardımda bu arkadaşlar.
Sil.
Yaşıyor mu? Durumu nasıl? Bunu değerlendiriliyor.
Ondan sonra Shorts'a gelelim.
Sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek içecek verilmesi.
Buradan şunu sil.
Hayır. Yiyecek içecek ilk yardımda kesinlikle yanlış.
Arkadaşlar kanalımda bir video bile bırakmayacağım.
Bir iki istisna geride, onun dışında yiyecek içecek verilir.
Hiç acımayacağım arkadaşlar.
Göğüste saplanmış bir cisim varsa çıkartılmadan cisim etrafını temiz bir bezle dezenfekte sabitlenmesi.
Şunu sil. Sil.
Bu da doğru. Arkadaşlar yabancı cisimler kesinlikle çıkartılmaz.
Sonra sil.
Çünkü çıkarttığınızda çıkartırken zarar verebilirsiniz ya da kanama artabilir çıkartırsanız.
Sonra sil.
Cevabımız burada doğru olan B seçeneği.
Sil.
Şurada da delici göğüs yaralanmasından işte pozisyonumuz budur.
Şuradan şunu sil.
Şunu da soruyorlar arkadaşlar. Nefeslenme sırasında havanın dışarı çıkmasını sağlamak için yara üzerine konan bezin bir ucu açık bırakılır.
Ve son olarak şunu da sildik. Arkadaşlar Asrın'ı arayayım bir.
Bakın, nefes alma sırasında yaraya hava girişini engellemek için şuradan bir bez koyuyorlar ya, bu bezin bir ucu niye açık bırakılıyormuş?
Aradım. Asrın, bak bakayım bir kanalına. Bak bakayım bir kanalına.
Havanın dışarı çıkmasını sağlamak için. Bu da sınavda geldi. Çok detaylı ama enteresan bir şekilde sordular bunu.
Görüntü paylaşmayı durdum. Video çekiyor mu?
Şu kırmızı yeri bir kere daha okuyun siz. Hangisi vücuda gerekli oranda gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijenlenmesini sağlayan organdır?
Arkadaşlar Asrın'ın bütün videoları gitti.
Mide, böbrek, akciğer, pankreas. Basit bir soru. Gaz alışverişi dediğimizde nefes alıyoruz.
Arkadaşlar şöyle.
Nereye gidiyor?
Gördün mü Asrın? Bütün videoları silindi.
İşte cevabımız akciğere gidiyor arkadaşlar. Ciğerler burada nefesi aldığımızda solunum sistemi
Sana
Bak.
organıdır. Unutmayın.
Shorts videoların kalmadı ki artık.
Solunum sistemi organıdır. Havadan oksijen alır. Tekrar karbondioksit olarak verir.
Sonra bunları da sileceğim.
Göğüs boşluğunda bulunur. Bu söylediklerin hepsi sınav sorusudur.
Arkadaşlar şunları da sileyim de.
Yine arkadaşlar ağızdan köpüklü kan gelmesi akciğer kanaması belirtisidir.
Yok lan, silemiyormuşum bunları. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bunu da unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sınavda soruyorlar.
Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Mide dedim sindirim, böbrek boşaltım, pankreas yine sindirim diğer şıklara bakarsak.
Bye bye. Şuradan kapatayım da.
Devam edelim. Güneş çarpması sonucu görülen
videolarım.